Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Divani Hatlı Vesika okumalarına devam ediyoruz. Bir buyruldu örneği arkadaşlar, hatta bir kalebent örneği diyebiliriz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlarken arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda biliyorsunuz Görüntülü Konuşan Kitap adı altında siyakatla ilgili bir vesika, bir kitap çalışması yapmış ve sizlere sunmuştuk. Aynı e, minval üzere bir de divan üzerine çalışmaları yapıyoruz. yirmi küsür ders olacak e, şu ana kadar yaptığımız. İnşallah bir, bu kadar daha yaptıktan sonra kırk küsür ya da elli falan civarında e, tamamladıktan sonra bunları bir ek kitap halinde sizlere sunacağız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek vesikayı oku, okumaya başlarken şu vesikamız kısa bir şey zaten. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar bazı hususlar var, bilmemiz gerekenler. Mesela şurası arkadaşlar sah bölümü. Sah doğrudur, sahihtir, yanlışsızdır manasında bir ibare. Burası şu sol e, da gösterdim. Burası hüküm kelimesi. Şu e, şu imzalı yer gibi yer, kısım buyruldu arkadaşlar. Buyruldu. Ne demek buyruldu arkadaşlar? Ee, Sadrazam'ın, ondan sonra Kaymakam Paşa'nın, Beylerbeyi'nin kendilerine iletilen e, herhangi bir konuda verdikleri hükümlere, emirlere buyruldu diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu en aşağıda S'ye benzeyen kısım da arkadaşlar bazen böyle S, bazen e, e, Z gibi, bazen çift çizgi gibi gelebiliyor. Bu işaret bize bu metnin divandan çıktığını bize gösteriyor. Yani metnin herhangi bir yerinde e, olabiliyor genelde. E, metnin üstünde, buyrulduların sağında, solunda, e, daha doğrusu sağında oluyor genelde. E, onu söyleyelim. Bu kadar. Şimdi belgeyi okumaya başlayalım arkadaşlar. Net görmeniz açısından şöyle bir fazla da büyütemiyorum. Evet, sah Meskûr Ali Kuzu. Kuzi yani kuzu. Nam Şaki. Evet. İsimli Ali Kuzu isimli bir e, isimli bir şaki varmış. Eşkıya. Zabiti marifetiyle, evet. Zabiti marifetiyle ahz, evet, ahz yani alınmış ve Seddül Bahr, Seddül Bahr kal'asına yani kalesine Kal'abent ya da kalebent ve muhkem haps. Muhkem haps yani çok sağlam bir şekilde hapsedilirler, hapsedilsin isteniyor arkadaşlar. Ve hak, hakkında, evet hakkında emri, emri ali hakkında emri ali, yani emri ali sadrazamın emri manasında arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Sadır, sadır olmadıkça, evet, sadır olmadıkça yani sadrazamın e, bu konuda emri gelmedikçe firarından, firarından yani onun kaçmasından hazer yani sakının diyor ve mücanebet ve mücanebet olunmak içun olunmak için dizdarına yani kale sorumlusuna hitaben, dizdarına hitaben müekket yani tekitli, sağlam böyle hüküm, evet, hüküm buyruldu. Hüküm buyruldu. Şurası gurre yazıyor. Gurre bir ayın ilk günü. Gurre-i sat yani Safer ayının kısa, sat Safer ayının kısa kodu. Safer'in birinci günü demek istiyor. Gurre-i Safer. Sene yüz seksen dört yani bin yüz seksen dört. Şu işaretimiz de zaten e, bu belgenin divandan çıktığını bize gösteriyor arkadaşlar. Belgemiz bu kadardı. Hızlı bir şekilde şöyle tekrar okuyalım arkadaşlar. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sah Mezkür Ali Kuzu Namşaki zabiti marifetiyle ahz ve Seddülbahr kal'asına kal'abent ve muhkem haps ve hakkında emri ali sadır olmadıkça firarından hazer ve mücanebet olunmak için dizdarına hitaben müekket hüküm buyruldu. Gurre-i Sat sene yüz seksen dört.